Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Prise The Tahure haritasındayız artık, nasıl okunuyorsa. Ve Burton. Bu da Burton diye okunmuyordur büyük ihtimalle ama ben buna Burton demeye devam edeceğim. Bu haritadayız. Çok denk geldiğim bir harita değil. Yakalamışken oynamak istedim. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube içerik üreticileri için beğeni çok önemli bir şey. Öldü biri, güzel. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben buradan kaçsam mı ya? Herkes buraya bakacaktır. Lan altmış dokuz vurduk elemana. Hayır. Orada olabilir misin? Değil misin? Ben kaçıyorum. C'yi aldılar. Ben bir şöyle bir geri çekileyim. Farklı bir yere gidelim. Düşmanın hepsi oraya bakacaktır çünkü. D'ye gelmeye çalışan biri vardı.
We are losing objective Duff.
Arabayla geliyor. D'den önce ben bir şu C'yi arkalamaya çalışacağım. Ben ses mi duydum yoksa yanlış mı duydum bilemedim. Şuraya çıkabilir miyim? Ulan birini ben alamadım ha. Bir kişi alabildik oradan. Gelen mi var? Acayip değil mi ya? Ben bir kaçıyorum buradan. Ha, bizimkiler gelmiş. Nerede oğlum bu C'de? Adam olması lazım. Benim var mı? Var. Şey varmış. Arbaletimiz varmış.
A flame trooper kit is available near your location.
Atayım şöyle. C'yi çekiyoruz ama bu arada. Burada arkadaşlarımız ölmüş. Ulan kötü ıskaladım arkadaşı ya. Gelen olabilir buraya. Yok mu? Vallahi yok. Benim o ıskaladıktan sonra direkt buraya gelirler dedim ama gelmemişler. Tamam, güzel. Nasıl oğlum ya? Tabancayla nasıl benden daha çok vurabilir? Ne oluyor lan? Biri bir şey atıyor buraya. Şurası temiz mi? Bura temiz gibi.
Araba bizi kurtardı ha. Vallahi araba kurtardı bizi. <laughs> Direkt arabaya baktı eleman. Bakmasa belki bizi vurabilirdi. O yüzden teşekkürler araba diyoruz. Ve şuradan C'ye girmeye çalışıyoruz. İçeri doğru şey atalım. İçeride kimse görünmüyor ya. Ben yine yukarı çıkacağım.
Munition für dich.
Yukarı temiz, tamam. Şurası temiz mi? Buralar da temiz duruyor. Beni gördüler.
We are losing objective butter.
Dur. B'yi kaybediyoruz diyor. B ne tarafta ya? Ha şuradaymış B. Ne olmuş lan burada? Katliam olmuş. Neyse neyse şuradan şeye girelim. Ulan nasıl ya? Tank, tank da mı sıktı bana? Tanka direkt arbelet sıkayım dedim ama adamlar bir anda sıkınca öldük. Şurada hala duruyor mu acaba? Neredeydi o arkadaş? Arkadaş, arkadaş gitmiş herhalde.
We have lost objective
Dayı sen burada bir yerdeydin ya. Burada gezen var. Burada gezen var.
Return to the combat area.
Bu evin içinde. Eve gidemeyiz. Orası harita dışı. Şuradan atlasam ben. Ulan sen miydin? Ben de düşman koşuyor zannettim ha. Dur.
We have lost
Girer mi içeri? İçeri girdiremedik ya bir türlü. Komuta bendeydi değil mi? Şunu vereyim de alalım. on sekiz ne oğlum? Tamam aldım. Spider-Man'i vurduk. Spider-Man, Spider-Man öldü.
Hier, ich hab ein bisschen Munition übrig.
We have taken objective apples.
İçeri giremeyeceğiz ha. Solumda düşman yürüyor. Lan adam dur. Biri var.
Güzel güzel arkaladık da kaldım burada. İçeri giremedim. Şuradan gitmeye çalışanlar var. Duyuyorum. Gördüm birini. Geliyorum dostum, iki kişi gidiyor oraya. Belki arkalarız.
We have taken objective Duff.
Şey atması kötü oldu. Hadi be lan, altmış altı ne ya? Çok kalabalık geldiler.
We have taken objective Charlie.
Diğer sniper'ı da vuramadım ya. Kötü oldu. Vursam belki daha güzel şey olurdu. Tank beni indir bakayım. Geliyorlardı şuradan. E bir bomba sallayalım. Kaçtı o. Adamı ben görmedim ha. Görsem sıkardım. Buralar temiz gibi duruyor.
We have lost objective Butter.
B, B vermişiz ya. Hacı bak şurada ben bir arkadaşın gördüm. Aha buymuş. Çıkarsın sen. Şu ağaca çarptırsam ses vermeyeceğim. Ulan mermiler
Return to the combat area.
<laughs> kaldım, kaçamadım. Mermiler ses verdi ya orada bir an. Geliyor mu? Gel bakayım. Kalk kaldır beni. Atladı vallahi geldi. Dayı kaldır. Nereye gittin lan geri? Nereye gittin? Bak kendim kalkacağım ha. Geri geliyor adamsın. Çık bakayım, kaç kaç buradan.
Return to the combat area.
Şuraya atla. Şu içerideydi ya arkadaş. İyi çekiyoruz ha sonunda. Bizim arkadaş mı sıkıyor lan onu? Bizim arkadaş orada, tamam. Burayı aldık. B'ye gidebilir miyiz acaba? Bir deneyeceğim.
We are losing objective Charlie.
Aha C'ye gidiyor. C'ye girebilirim. Direkt C'ye oynayabiliriz.
Aldım. Hala düşman var. Öldü mü? Vurdular galiba. Uy, çok hasar yedim.
We are losing objective Duff.
Dur lan. Oo, her yerden bize vuruyorlar ha. <laughs> Oturduk bombaya. Şuradan D'ye gidiyor, D. Bir D'ye bakmak istiyorum. Oradan da C'ye falan bir şeyler uğrarız.
We have lost objective Edward.
Direkt içlerine girmeyelim de. Tamam, aldım. Çekin dayılar burayı. Al bakayım reis mermi. Ben gidiyorum. A düşüyor diyor lan bu sefer de.
We have taken objective Butter.
Şuraya A'ya koşabilirim. Komutayı da verdik. Ece abi neredesin sen? Bir arkadaş buradaymış. Buradan çekiliyor mu ya? O hala düşman var diyor. Hala var. Lan beni korkuttun, bıçaklayacak zannettim ha. Şu içerideler ya, içeride geziyorlar. Aynen öyle, tamam. Tertemiz oynadık burayı. Şimdi B'ye koşabiliriz. Oradan oraya, oradan oraya. Görev adamıyız ya. B'yi de aldıktan sonra E'ye doğru tekrardan yardırırız. Şu B'ye tekrar bir emir vereyim.
We have lost objective Butter.
Şuradan gidiş yok değil mi? Harita dışı orası. Tamam. Şöyle içeri atayım, belki vardır, o varmış eleman. <laughs> Aldım birini. Öleceğim ama. Bize can lazım. beş canımız kalmış bizim ha. Vallahi canım dolmadan ben ayrılmam. Allah'tan spotlanmışsın dayı, yoksa vuramazdım seni. Ben şöyle bir kaçayım hele. Şunu da alayım hele kaçayım. Hacı abi bak geçtim ama ben dışarı geçtim. Dışarı geçtim. Yok öyle bir vuruş. Sen bizden miydin ya?
We are losing objective Charlie.
Ha bakayım şunu ye kafana. Başka yok galiba. Güzel güzel. Şuradan geçsem buraya, şu tarafa bakıyor mu? Bakıyor.
Çok fazla sniper var bak bakıyor oradan ya. Benim var mı? Var, tamam. Şu arbalet sıkabilirim. Hatta şu sniperlara doğru atsam belki oturur. Yetişiyor mu yetişmiyor mu bilmiyorum ama. seksen dört vurduk, o bizi iyi vurdu. Şöyle yana eğilmiş, yandan bakıyordu bize. Hacı intikamı alacağım bu sefer, yeter. Bir alamadım, arkaladılar, bir şeyler yaptılar.
We have taken objective Butter.
Aşağı düştük, o kötü oldu. Şu arkadaş hala orada mı, ona bakacağım bir. Halletmişler ya bunu. O zaman burada işimiz kalmadı. E'ye gidebiliriz. Şöyle emri de vereyim. Ondan asist geldi. Baskı asisti geldi. Olur olur, o da olur. Buradan direkt çıkış yok mu ya? İlla merdiven mi? Buradan direkt işlerine girmeyeceğim. Direkt işlerine girersem ölürüm. Ben şuradan önce bir D'ye bakacağım. D'yi savunayım, oradan E'ye gideriz. Tank mı gelmiş? Tank gelmiş galiba.
We have lost objective Duff.
Bu tanka hasar veriyor mu? Veriyor. on iki burada ha. Güzel. Gelen var. Gördüm. Oturdu, güzel. <laughs> Hala gelen var. Çıkart. Çıkart. Dayıcım çıkar mısın? Eleman çıkmadı ya. Tam sana bir arbalet sıkayım. Ulan geri geldi attım arbalet. Tamam. Vurduk, güzel. Onu da aldım. Hayda, arkaladık. Arkalandık. <laughs> Kötü oldu bu. Lan dur. Duvar ne geziyorsun önümde?
We are losing objective Butter.
B'yi kaybediyoruz ya. Ha, biri şuraya geçti. Şuraya biri geçti. İçeri mi girdi ya o?
We have lost objective.
Tamam, aldım birini. Adam var orada. Hemen.
Ben bir kaçayım hele şuradan. O adamın arkasına atladık ha. Lan altmış dokuz ne? yedi canı kalmış elemanın. Bir tane tokat atsam ölecek. C'ye. Aha, D gidiyor. D gidiyor. Öldürün onu, öldü. Tamam. Tek tekrar çekersiniz. B tarafından C'ye gelmeye çalışan fazlaydı ya. Gerçi bizimkiler de baskılıyor o tarafı. Şöyle bir arbalet sıksam o tarafa doğru. O değdi bir tane. Bir tane daha atayım. Orada arkadaş var. Güzel.
We are losing objective Charlie.
Çaldı bir ikilimi. Ben ona ölürüm hacı. Ben ona ölürüm, onu biliyorum. A gidiyor, A'ya döneceğim. Ama önce şuradan C'ye bakmak istiyorum. Aldılar burayı. A'yı da aldılar. Tam dur, gelen var. Şuradan bir yerden bir gelen var. Soldan da gelen var. Şöyle içeri doğru atsam. Yok, olmadı. B'ye bakmaya gerek yok ya bence. Bayağı bir temizlediler B'yi. Çekiyorlar da. Geldi biri geldi. Lan vurdular ya. Arkadaşa ben gidecektim.
A flame trooper kit is available near your location.
Ayağı makinesi çıktı da oyun bitecek ki. Kim sıktı lan bana? Baskı asisti verdi.
A flame trooper kit is available.
Gelen var. Ayak sesi büyük önem arz ediyor ya. <laughs> Adam direkt duyuyor. Bakalım yirmi beş on oynamışız ve zafer aldık. Bence fena değil ya. Yine on kere ölmek biraz fazla da. Killimiz iyi. yirmi beş kill iyi iyi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.